H P V pozitifliğinde ne yapmalıyım? Yine e, bu e, soru, bu problem e, özellikle son yıllarda bilginin çok yaygınlaşmasıyla, tabii kafa karışıklıklarının da yaygınlaşmasıyla e, önümüze çokça gelen bir soru. E, H P V bir virüstür esasında. E, cinsel yolla yüzde doksanın üzerinde cinsel yolla bulaşan bir e, virüstür. Ve hani şöyle bir e, algı var. H P V pozitifliği eşittir kanser. Hayır, H P V pozitifliği eşittir kanser değil. Özellikle yüksek riskli H P V varlığında e, rahim ağzı kanseri riskinin arttığını biliyoruz. Bu bilimsel çalışmalarla e, kanıtlanmış bir veridir. Şöyle düşünebiliriz. E, her hepatit B taşıyıcısı karaciğer kanseri veya safra yolu kanseri olmak zorunda olmadığı gibi her H P V pozitifliğinde de rahim ağzı kanseri ya da e, vajinal, e, işte vulva, genital bölge ya da anüs kanseriyle karşılaşacağız anlamına gelmemektedir. E, çok fazla parametre vardır bir e, insanın kanser olabilmesi için. Evet, bu bir risk midir? Evet, bu bir risktir. Sigara içen bir insan akciğer kanseri, özellikle küçük hücreli akciğer kanseri için risk altında ise H P V pozitifliği olan bir e, kadın da rahim ağzı kanseri için e, risk grubu kapsamındadır. H P V pozitifliği çıktığında bunu e, hekiminiz zaten size e, yapılması gerekenleri, özellikle yüksek riskli ise algoritmayı e, anlatacaktır. Belki bir hücresel değişme, tabii pap smear'le ya da gerekirse kolposkopik e, inceleme ve akabindeki rahim ağzı biyopsileriyle bir yol haritası çizilecektir. Rahim ağzı kanseri birdenbire gelişen bir kanser türü değildir. Dolayısıyla önlemi alınabilir, erken tanı konulabilir e, ve H P V pozitifi e, gören her kadın da bunu bir e, kesinlikle kansere gidecek bir tablo olarak e, görmemelidir diye düşünüyorum.